Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Yaman ve Seher yeni bir hayata başlayacakları için oldukça heyecanlı olacaklar. Yaman Seher ile birlikte yeni yapılacakları evin arsasına bakmaya gidecekler. Yaman oradaki hayallerini Seher'e anlatmak isteyecek. Yaman ve Seher geleceğe dair mutlu hayaller kurarken Yılan Zuhal de bu planları yıkabilmek için Canan ile yeniden iletişime geçmek isteyecek. Çünkü Yılan Canan kesinlikle Yaman ve Seher'in peşini bırakmak istemeyecek. Bu yüzden de onların o konaktan ayrılmasını istemeyecek. Kendinin de konaktan kalabilmesi için. Yılan Zuhal'i de konaktan istemiyoruz. Bir an önce Zuhal de konaktan ayrılsın diyenler videoyu beğensin lütfen. Yılan Zuhal kesinlikle konakta kalabilmek için Yılan Canan'ı arayacak. Canan ile iletişime geçip yeni bir plan yapmak isteyecek. Canan da aynı şekilde Yılan Zuhal'in konakta kalabilmesi için tüm çabaları vermeye başlayacak. Çünkü Zuhal onun konaktaki eli ayağı olmaya başlayacak. Hatta dizinin ilerleyen bölümlerinde Yılan Canan kesinlikle sevgilisi Kerem tarafından da dolandırılacak. Bu yüzden Canan beş parasız yeniden ortada kalacak. Canan parasız kaldığı için ve gidecek yeri olmadığı için kesinlikle Yaman ve Seher'in peşinden ayrılmayacak. Onları artık tamamen takıntı haline getirecek. Sizler neler düşünüyorsunuz Canan ve Zuhal hakkında? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.